Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ve yeni bir benle beraber Mitoza mıydı? Öyle bir şey oynuyoruz. Arkadaşlar aşağıda şeyler gözüküyor. Onları kapatamadım. Normalde F11 ile kapatılır. Ama Mitoza'ya özel sanırım. Yani kusuruma bakmayın. O zaman hemen geçelim. Şimdi çekirdek kuş olsun. Ha. Ne olacak? Aa, kuş yedi. Büyük yumurta olsun. Oha, oha. O ne? Şeytan olsun. Aa, patlıcan geldi. Patlıcan ne alaka? Dondurma. Evet. Ya <sighs> aslında bayağı bir oyun değil ama bayağı. Saksı ol bu sefer. Çiçek ol. Bu ne? Oha. Yiyen çiçek ol. Örümcek yes. Küçücük bir şey yaptık. Brokoli. Allah. Arkadaşlar suyunuzu içmeyi unutmayın. Bence kalemin önü. Aa. Hayır. Hayır ya. Kuş olsun yine. Büyük yumurtada bir şey olmamıştı. Of maşallah. Sonra şeytan dedik. Sonra dondurma değil böyle diyor. Aha. Aha, aha, aha. Ne oluyor? Deliğin içine girdi. Bulut mu süt mü? Süt olsun. Arkadaşlar bu ne? Dünyanın en saçma ineği bu. Domuz olsun. Ama domuz pişti. Hayır. Of, sinirim bozuluyor. Kuş.
Büyük yumurta. Hadi be, hızlı olun. Şeytan. Evet, bekliyoruz. Yuvarlak. Yuvarlak da niye içeri göçüyor hala anlamadım. Biz orada burada ne demiştik? Süt demiştik. Bulutta ne olacak? Ana yumurta geldi ama şurada misina var. Ha, bulut. E. Hı. Yağmurluk. Hayır. Kuş. Bildiğimizden şaşmayacağız. Kuş. Büyük yumurta. Şeytan. Yine deneyeceğim. Olmazsa yeni şeyler deneyeceğim artık. Delik dedik. Peki bunlar niye patlıcan yapıyor ya? Çok saçma. Sonra inek dedik. Hadi inekçim, köpek misin, inek misin? Hiç belli değil. Hadi hadi hadi. Bundan sonra domuzu seçtik, olmadı. İnek. Hayır. Hayır, gidiyor. Gitti. Ulan siz var ya. Kötü ederim sizi. Neyse, kuş. Küçük yumurta. Lan, lan. Kuş yok. Ha. Dik havuç. Fil. Oha. Lan filler. Şöyle yapsın. Abi Jenga oynuyor manyaklar. Kral tacı. Lan bu ne? Balık geldi ama tuvaletin içinde. Arkadaşlar, Skibidi Tuvalet'in yeni versiyonu çıktı. Balık ver. Bir de şurada deneyelim. Sula. Gül çıktı. Bowling topu. Aa, yavaş. Gülümseme. Sonra şapka. Elma.
<sighs> Kafayı yiyeceğim. Saksı. Buradan sulayalım. Sonra kutuyu seçelim. Siz de görün. Dan neyi seçelim? Makas olsun. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bayağı 282 abone olmuştuk ben en son baktığımda. Bayağı ilerlemişiz. Damla. Aa, ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hayır. Saksı. Bu olsun. Çiçek. Örümcek değil, sinek olsun. O sinek. Saksıyla beraber yedi. Oha. Hayalet. Lan ne oluyor? Hepsi bunun için. Dur ben devam edeceğim ama orada. Oradan devam ediliyor. Bu. Evet şimdi bu. Hop yiyemeyeceğim. Yiyemeyeceğiz. Sinek seni yiyecek. Sonra bu dedik. Of, bir sürü çıktı. Şimdi bu. Aa arkadaşlar ben kulaklığı takmamışım. Normalde sesi var. Bir dakika arkadaşlar, kulaklığımı ben bir ayarlayayım. Tamam. Hayır, öldürmeyin onu. Ha, ne oluyor? Domates atıyorlar. Şimdi şey çıkacak değil mi? Uf, sinirim bozuldu ya. Küçük yumurta. Yatay avuç. Bu ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Kardan adam oldular. Çivi olsun. Ay.
Kutu diyelim. Çiz diyelim. Ayı. Ayı gelsin. Ayının kaşları niye oynuyor? Çok komik. Kalp olsun. Ayı kutuya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bowling topu. Arkadaşlar bu arada size bir duyuru yapmam lazım. Şu anda ayın 20, yani Temmuz 28, Temmuz'un 28'i. Temmuz'un, hatta hayır ya, Temmuz'u yapmayayım. Ağustos'un 5'inde canlı yayın yapmaya çalışacağım. Ama tabii o da yapabilirsem. Aha, TV Man oldu. Popcorn. Yeter ya. Kafayı yiyeceğim. Neyse arkadaşlar. Söylediğim gibi canlı yayını kaçırmayı unutmayın. O zaman seviyorsunuz ama suyunuzu içmeyi unutmayın. Bye bye.